Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life World'deki yeni yaptığım evi tanıtıyorum. O zaman eve geçelim. Evet arkadaşlar, böyle bahçem var. Şunu bırakayım da. Bırakamadım. Bırakalım. Ya da elimde taşıyayım. Bir köpeğim var gördüğünüz gibi. Burada onun eşyaları var. Ben evde tutmak istemedim. Küçük böyle gezebiliyor. Gel köpüşüm. Tacı da var ama bunu uyurken çıkartıyorum. Gezebiliyor. Tuvalete gelmiş herhalde. Uyumak mı istiyorsun? Tamam. Uyumak istiyormuş. Bunu koyalım, biz devam edelim. Böyle de temizliyorum. Yatağı var. Burada bakım eşyaları var. Yanlış koymuşum. Neyse bunu sonra düzeltiriz. Koyamadım. Ben şunları koymadan şunu da göstereyim. Aşısı var. Ben bunu neden almıyorum? Şöyle şeyleri var. Ben şunları koyup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, koydum. Köpeğimin yeri böyle. Burada da bir çöp kovası var. Eve hemen geçiyoruz. Yine arkadaşlar eski evimdeki gibi buraya bir lamba koydum. Burada bu sefer yukarılarda bir şey yok. Böyle benim montlarım var burada. Burada Jungkook montları var. Jungkook en son uyuyordu. O yüzden o videoyu gelemedi. Böyle asansöre bakın. Çok tatlı çiçeklerim var. Bu arada köpeğimi bazen içeri alıyorum. Orada tutmuyorum. Ekmeklerimiz ve bardaklarımız var burada. Burada da gördüğünüz gibi makineler falan var. Tencere, tabak. Burada şeyim var. Burada şeyim. Burada kavanozlarım var. Burada bir tane yemek kitabım var. Burada da abur cuburlarım var. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bakın çok güzel bir tatlı. Bunu yiyelim. Yapabilirsiniz. Çikolata ve unla yapıyorum. Bir de yine soğuk şeylerim. Burada da yemeklerimiz var. 3 tane koydum. Buradakilerin bir tanesini çıkaracağım ama. Şef aldık. Burada da böyle oturma odası var. Burada da bir televizyonumuz var.
Burada da şöminemiz var. Burada bir tane köpüş tablosu var. Okuma kitapları ve çok tatlı yine her zaman bir çiçek. Şömine çok güzel. Yakalım ısınsın o da. Arkadaşlar Jungkook az önce biz dışarıdan geldik. Jungkook'un pijamalarını giyip uyudu. Evet bakın bu. Gözlüğünü çıkarmamış. Neyse. Burada Jungkook'un kameraları çok sevdiği için kamera koydum ona. Kamera aldı kendisine. Burada da oturuyor. <laughs> Benim odam üst katta arkadaşlar. Burada yine aynı çantamdan var. Yırtılır falan diye aldım aynısını da. Ama tek ondan. Bir de bir tane kıyafetim var. Şu çantamızı buraya koyalım. Alalım. Maskelerimiz var böyle. Korona geçti arkadaşlar ama ben yine de böyle ne olur ne olmaz evde maske buldum. Yara bandı. Nasıl takıldığını bilmiyorum. Geri koyalım. O zaman üst kata geçelim. Evet arkadaşlar geldim. Burada bir terasımız var. Yani daha doğrusu terastan başlayalım. İki tane Jungkook'un ve benim kurbağayı ve kuzenlerim koydu herhalde. Unutmuşlar. Biz çok yüzmüyoruz ama burada bunların üstüne oturuyoruz. Ayaklarımız bir suya değsin diye. Şunu da değiyor. Ayaklarım ıslandı. Neyse. Şimdi burada beni çok duyamayabilirsiniz çünkü müzik var. Bir müzik kapatalım. Şeyler var gördüğünüz gibi. Açalım ya da. Böyle bir spor yerimiz var. Böyle ağırlık falan kaldırıyoruz. Spor. Benim matım. Benim matım çok güzel. Oturuyoruz da Jungkook'un matı. Ayıcık koydum buraya bakın. Böyle oraya dinleme bakın. Böyle de gitar da çalınıyor burada. Alalım. Banyoyu herkes bilir artık. Burada 3 tane şey var. Neden koyduğumu da bilmiyorum. Koydum. Annem arkada müzik dinliyor bu arada. Maskelerim var. Şampuanlarımız var. Jungkook'un. Şu da benim. Zaten bunları görüyorsunuz. Bunlar benim kremlerim. Bunlar başka krem. Burada dişli fırçamız var. Burada da aynı kremlerden var ama aynı şekilde kullanılmıyor. Onlar yüz için, bunlar el için.
Şimdi makyaj yerim benim bura. Böyle fırçalarım. Arkadaşlar bakın şimdi. Bu açık ya. Kapatıyorum. Bakın hiç videoyu da durdurmayacağım. Açıyorum, yine açık oluyor. Böyle sorun yaşıyorum her gün. Bu da şey böyle göz üstlerine şey var ya. Makyaj temizleme suyu. Bu da mendil. Sırada benim odam var. Bakın benim odam da böyle. Şuraya da koyuyorum. Koyalım. Biz Jungkook'la kullanıyoruz ama Jungkook sanırım benim şey dur. Tamam. Bakın okul birinciliğim. Müzik sınavında kazanınca şu gitarı verdiler bana. Bir de böyle bir şey vermişlerdi okul birincisi olduğumda. Yine okul malzemeleri tanıtmama bile gerek yok. Çantam. Burayı biliyorsunuz zaten. Bu bir tane işte okul var, oradan aldım. Benim yatağım o kadar güzel ki şuraya kapanıyordu. Ama uyurken bunu kapatıyorum. Uyumuyorken açık kalıyor. Bazen kitap okuyorum. Bazen de telefona bakıyorum. Telefon almaya daha gitmedik ama sonraki Toca Life videomda olur muhtemelen telefonum. Bu kadardı arkadaşlar. Videomu bir saniye. Videomu beğenip like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.